Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım ve bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve çok da güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız ve ben sizlere modeli hazırlarken üç renk kullandım. Çimenini şöyle güzel bir yeşille ve motiflerine de iki renk kullandım ben arkadaşlar. Sarı ve lila rengini tercih ettim. Siz yapmak isterseniz. Yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Ve elinizde artan ipleriniz varsa değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Ve modelin bir bölümünde şöyle dondurma çubuğuyla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Siz yirmi veya yirmi iki ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onunla yapabilirsiniz. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Ve tığlamayı da iki zincir çekerek oluşturdum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arada yine telefonum odaklanmıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. İki motifin arasına herhangi bir şey yerleştirmedim arkadaşlar. üç tane zincir çekerek on dört kez ilerledim. Ve bununla beraber on dördüncü oldu arkadaşlar. Daha önce ilerlemiştim ben. Şimdi yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. üç, dört, beş, altı ve yedi zincir. yedi zincir çektikten sonra modeli ters çeviriyorum. Ve hemen sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Modelde bir tane yaprağımız var. Hemen yaprak yapımına geçeceğim. Bir kez doladıktan sonra şöyle giriş yaptım yuvaya ve iki, iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim. Yeniden iki kez doladım ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim arkadaşlar. Tekrardan iki kez doluyorum ve giriş yaptım. Yine aynı şekilde önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım.
Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Son yaptığım trabzanın hemen yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi buraya ipsiz giriş yaparak çekip kapatıyorum. yedi tane daha sık iğne dolgusu yapacağım buraya arkadaşlar. Son trabzana ipsiz giriş yaptım, çektim ve kapattım. yedi tane yapacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane sık, sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi bir, iki tane zincir ve şimdi ilmeğimi gevşek tutuyorum. Burada pipet yardımıyla ilerleyeceğim. Pardon. Şöyle don-, dondurma çubuğuyla ilerleyeceğim arkadaşlar. Bu arada ilmeğimin dönmemesi gerekiyor. Şöyle düz bir şekilde ilmeğimi çubuğun üzerine geçirdim arkadaşlar. Ve tekrardan yuvaya giriş yaptım. Ve bir, iki zincir, yine ilmeği gevşek tutarak ve dondurma çubuğun üzerine ilmeği aldım. Yeniden giriş yaptım. Tekrardan bir ve iki zincir, yine aynı şekilde dondurma çubuğun üzerine ilmeği aldım. üç tane ilmek aldım arkadaşlar. Ve şimdi yuvaya tekrardan giriş yaptım. İpimi çektim ve bir, iki, üç zincir. Hemen tığlamada sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Evet arkadaşlar, çimeni bu kadar. üç tane zincir çekerek on dört kez ilerledikten sonra yeniden yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturup devam ediyoruz. Şunu da yaptıktan sonra motifine geçeceğim arkadaşlar. Motifi de çok kolay. Dediğim gibi çıtı pıtı bir model. Evet arkadaşlar. Şunu hemen çıkartacağım. Çimeni bu kadar. Şimdi motifini anlatacağım sizlere. Sadece zincirden oluşuyor motifi de. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra hemen modeli aldım. Ve üç tane ilmek almış, yapmıştık arkadaşlar. Şöyle hemen sıradakine giriş yapıyorum ilkine. İpimi öncelikle ilmeğe sık iğne işlemiyle bağlıyorum.
Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. beş tane beş zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. Ve bu üç oldu. Ve bu beşinci. beş tane yaptıktan sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen ara geçişte bir, iki, üç tane zincir ve ikinci ilmeğe giriş yapacağım arkadaşlar. İlmeklerin dönmemesine dikkat ediyoruz. Öncelikle sık iğne ile giriş yaptıktan sonra buraya da aynı şekilde beş tane beş zincirden oluşan pırpır yapacağım. Çok kolay bir model arkadaşlar ve çıtı pıtı bir model. Ve beş tane pırpır yaptıktan sonra tekrardan ara geçişte üç tane zincir ve üçüncü ilmeğe giriş yaptım. İşlem aynı. Burada da aynı işlemle devam ediyorum. beş zincir çekerek sık iğne işlemiyle bağlıyorum yuvaya. Kolay bir model dediğim gibi. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz tek renkle de yapabilirsiniz veya elinizde artan ipleriniz varsa iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir model yine. Evet arkadaşlar, yeniden beş tane yaptıktan sonra bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar. Şöyle öncelikle şu, evet arkadaşlar, şunu da yaptıktan sonra elimle düzeltmem lazım. Şu anda modelimiz ütüsüz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum.
Şöyle göstereyim. Dediğim gibi çıtı pıtı ve çok güzel duran bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Çok kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız. Şöyle de gösterelim arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzda bu kadar. Çıtı pıtı bir model hazırladım ve yapımını paylaştım sizinle. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.